Abi seriyi salıp böyle bok yoluna ölmek de istemiyorum ama. Dur dışarıdan bir şifalı bitki toplamayı deneyeyim ya. Ya sizin ben ananızı sikeyim yani. Bir tane helikopter geçti buradan, bütün her şeyi alt üst etti ya. Abi bitki toplayabilmek için de şey mi gerekiyordu yanlış bilmiyorsam? Çalıyı buda. Ormanı mı araştıracaktık? Elinle kaz. Çimleri kes. Oğlum araştır nasıl deniyordu lan? Hmm. Kırıktır o kırık, çıkık olsa yerinde duramazsın. Yaptık bir şeyler ya, bilmiyorum ya. Gündüz yapalım. Tamam. Uyumak için yeterince yorgun değilsin. Allah'ım ne yapacağım? Bana bir ipucu da göstermiyor ki. Yani tedavi etmek için ne yapmam gerektiğini de göstermiyor. Abi çıldıracağım ya. Bu ne? Oyunun bug'ı mı? Hasta mı oldu? Ya tek shot baydıysa siktir git oğlum ya. Baydıysa siktir git ya. Manyak mıdır nedir? Bir de bu herif V I P'im ya. Baydıysa siktir git, yayını kapayacağım zaten. Yine iyice insanı şaklaban yerine koydunuz amına koyayım ya. <sighs> Tamam arkadaşlar anlaşıldı. Sizin şeyiniz gelmiş ya. İki dakika adama dirlik yok ya. Ne yapacağımı düşünüyorum ben bununla alakalı. Baydı. Şaklabanındın amına koyayım. Dur iki takla atayım, şey yapayım, eğlendireyim kardeşim. Ayıp ettin ya. Benim güldürmek görevim amına koyayım. Ayıp ettin. Vallahi çok ayıp ettim şimdi. Kusura bakma ya. Hani oynadığım oyunun yayınını yaparak. Benim eğlendirmem lazım çünkü. Hizmet etmem lazım. Bağlandı bence araba kazasından sonra muhtemelen abi. Ne yapacağım bilmiyorum şimdi. dört x hızında mı sardırsam, ne yapsam? Yemek yediriyorum. Sağlık da belli bir değerde durdu. Aşağı çok düşmüyor. Yaralı gücü azaldı. Sabaha kadar beklesem mi ne yapsam anlamadım ki ya. Sabaha kadar bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Dinlen şurada.
Yok ölecek bu ya. Çok ağır zarar görmüş. Nerede zarar gördü? Vücudunda da hiçbir şey yok. Abi vücudunda da hiçbir şey yok herifin ya. Abi var ya, soğuk algınlığından öldüysem, soğuk algınlığından ölürsem yani harbiden sinirleneceğim şimdi ya. Şey de yazmıyor ki. Vallahi sırf merak ettiğimden bakacağım ha. Alacağım dört x'e. Ölüyorsa ölsün, ne yapayım? Gideceğim sadece yemek yedireceğim. Buzdolabının yanında duracağım. Aa şu kocaman karpuzu yedireceğim. Enfeksiyonsa başım gözüm üstüne. Ama neyden öleceğini bilmiyorum ki herifin. Ağır taşıyorsun diyor. Abi dokuz kilo taşıyabiliyor ya. Al bıçağını at yere. Tornavidaları at. Çekiçleri at. Ulan var ya şu maceranın sonu güzel bitseydi ya. El fenerini at kafadan iki kilo o. Tamam ağır taşımıyorum artık. İlaç alıyorum. Ağrı kesici içirtiyorum. Ağrı kesici yok. Zombiye mi dönecek? Ne olacak anlamadım ki. Şahin'in on ikinci ayını kutlamış. Abim birinci yılımız T R üç ile hayırlı olsun demiş. Şahin'cim teşekkür ederim balım desteğin için. Eyvallah. Eyvallah kankam, birinci yılın kutlu olsun. Teşekkür ederim. Abi hasta da ne hastası? Ağır yaralı, kemiklerim memiklerim kırılıyor. Ya ne yapayım, vitamin mi çakayım anlamadım ki. Ya öl de bir kurtulalım ya. Öl de kurtulalım ya. Vallahi öl kurtulalım ya. Ne bu ne anasını satayım ya.
Ben daha üstümden neye atacağım? Çar yedi kilo taşıyamıyor. yedi sekiz kilo taşıyamıyor ya. Abi ölüyor çocuk. Ölüyor. Bir sebepten ölüyor. Çantaları da bırak. Bir sebepten ölüyor ve oyun bana bunu söylemiyor. Şu an ben ona sinir oluyorum. Aa, çantaları da attım. Bir mısır gevreği daha ye. Abi söylemiyor bana kenarda. Tedavi yöntemini söylemiyor. Kendi kendine ölüyor. Soğuk aldın de, grip aldın de. Grip oldun de, soğuk aldın de. Uykusunda ölecek, iyi izleyin ya. Ama bu, bu nasıl bir oyun ya? Ölümcül zarar görmüş. Ney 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 ne oldu? Ne oldu? Şemsiyesi var adamın üzerinde. Soğuk mu aldı? Soğuk ibaresi de gelmedi ki. Mide bulununca direkt zombi oluyor. Abi ama ısırılmadım. Derimde sıyrık vardı sadece. Öl geber ya. Öl geber ya. Anasını satayım. O kadar uğraştığımız emek. Abi niye zombi oldu bu? Vallahi zombi oldu ha. Püh. Abi bak. Benim bir teorim var. Ne kadar doğrudur, ne kadar yanlıştır bilemem de. Evet Mojinoloxin, evet. Evet. Kesinlikle öyle ya. Kesinlikle öyle. Yani e, muhtemelen ısırıldığımızda dezenfekte etmedik. O e, derinin yırtılmasından dolayı şey kaptı. Derinin yırtılmasından dolayı öldü. Trafik magandasıydı rahmetli. E, dezenfekte etmediğimizden dolayı öldü ya. Yalnız çok şanslıydık ha. Bu şansı şey yapamayız. Bir de kirli sargıyla uyudun. Abi sargı uyurken mi kirlendi, ne oldu bilmiyorum ki.